Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyasından bu güzel menekşe modelinin yapımını göstermeye çalışacağım. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum arkadaşlar. Model aralarıma şu şekilde pırpırlar yaptım. Öncelikle 4 tane boş zürafa yapıyoruz. 4 tane zürafamı yaptıktan sonra 5. zürafamıza geri dönüyoruz. 5. zürafama geri döndüm. Buraya küçük küçük 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpır boyumuzu da göstereyim. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Bir sonraki zürafaya batarak aşağı dönüyorum. Arkadaşlar model arasında ben bu şekilde 4 tane pırpır kullandım. Şimdi çiçeğimizin zeminine geçelim. 6 tane boş zürafa yapıyoruz öncelikle. 6 tane zürafamızı yapalım. 6 tane yaptım. Şimdi bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafama batarak bir yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak şöyle sol tarafta düğümümü sıkıyorum. Şimdi tekrar aynı yuvama batarak arkadaşlar buraya 6 tane pırpır yapıyorum. Şöyle birinci pırpırımı yaptım. Bu şekilde 6 tane pırpırlarımızı yapalım. Son pırpırımı yapıyorum.
Son pırpırımı da yaptıktan sonra bir sonraki zürafama batarak aşağı dönüyorum arkadaşlar. Yine 6 tane boş zürafa yapıyorum. Oyamızın zemini bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde yeşil kısmını tamamlayalım. Şimdi menekşemizin yapımına geçelim arkadaşlar. Buradaki yapmış olduğum pırpırların ilk baştakine bir düğüm atıyorum. Bu şekilde ipimi tutturdum. Şimdi bir sonraki pırpırıma batıyorum. Şöyle şu şekilde yuvalar oluşturacağım arkadaşlar. Bütün pırpırlarıma tek tek batarak yuva oluşturarak ilerliyorum. Son pırpırıma batıyorum. Şu şekilde bütün pırpırlarıma battım arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk baştaki yapmış olduğum pırpırımla son pırpırıma batıyorum iğnemi ve bir düğüm atarak şu şekilde yuvarlıyorum. Bakın bu şekilde birleştirdim. Şu fazla ipimi keseceğim ben. Bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi tekrar arkadaşlar aynı battığım bölgelere pırpırlarıma tekrar bir sıra daha batarak ipimi iki kat haline getireceğim. Şöyle yuvamın iplerini bu şekilde iki kat haline getireceğim. Buradaki bütün pırpırlarımıza yine bir sıra daha tek tek batıyoruz.
İpimiz bu şekilde iki kat olunca üzerindeki pırpırlarımız daha özenli görünecektir. Son pırpırıma tekrar batıyorum. Bu şekilde bütün iplerimi iki kat haline getirdim arkadaşlar. Şöyle birleştireyim. Şimdi bu yuvamızın içerisine pırpırlar yapacağız. Birinci yuvamıza önce bir geçiş yapalım. Şöyle daha sonra pırpır yaparak başlayalım. Yuvamızın içerisine arkadaşlar beşer tane pırpır yapacağız. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü ve şimdi son pırpırımı yapıyorum. Beşinci pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki yuvaya bir düğüm atarak geçiş yapıyorum. Şöyle. Yine tekrar aynı şekilde buraya da 5 tane pırpır yaparak devam ediyorum. Yine bütün yuvalarımın içerisine arkadaşlar 5'er tane pırpırlarımı tamamlayacağım. Daha sonra devam edelim. Arkadaşlar bütün pırpırları tamamladıktan sonra çiçeğimiz bu hale aldı. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim.
Şöyle herhangi bir ara zürafaya bakın. Her pırpırlarımızı yaptıktan sonra bir sonraki yuvaya geçiş iplerimiz var. Buradaki boşluğa batıyorum. Yuva aralarındaki boşluğa batarak ipimi tutturuyorum. Bu şekilde ipimi tutturdum. Şimdi en baştaki pırpırıma düğüm atarak şöyle ipimi fazla germeden bir geçiş yapıyorum. Daha sonra tek tek diğer pırpırlarıma batarak şöyle minik zürafalar yaparak ilerliyorum. Şöyle sonuncu pırpırıma da batıyorum. Bakın buradaki yaprağımı tamamlamış oldum. Yine ikinci araya geldim. Tekrar aşağıya dönüyorum. Yine ipimi fazla germeden aşağıya dönüş yaptım. Aynı şekilde bir sonraki yaprağıma geçiyorum arkadaşlar. İlk pırpırıma yine geçiş yaptım. Ve pırpırlarıma batarak ilerliyorum. Bu şekilde sonuncu pırpırıma batıyorum bakın. İkinci yaprağımı da tamamlamış olacağım şimdi. Yine aradaki yaprağımı batarak, boşluğa batarak aşağı dönüyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımı tamamladım. Tekrar devam ediyorum. Bu şekilde bütün yaprakları tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra son halini göstereyim. Evet, çiçeğimizin tamamının etrafını dolandık arkadaşlar. Şu anda çiçeğimizin son hali bu şekilde. Şimdi ortasına pırpırlar yapacağız. Arkadaşlar ilk yeşil kısmını yaparken şurada bakın halka oluşturmak için bir zürafa boş bırakmıştık. Şimdi o zürafama bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Bakın şuradaki, şöyle göstereyim.
Halka oluşturmak için bir zürafa boş bırakıp ikinciye batmıştık. O boş bıraktığım halkaya, zürafaya şöyle düğümümü attım. Şimdi çiçeğimin orta kısmından iğnemi geçiriyorum şu şekilde. Bakın. Şöyle alttan çiçeğimin ortasına doğru geçiş yaptım. Şimdi o zürafanın içerisine pırpırlarımı yapacağım. Şöyle biraz çekiştirirsek hangi zürafa olduğu bakın belli oluyor. Şimdi aynı zürafama batarak pırpırlar yapıyorum. 3 tane buraya pırpır yapacağım. İkinci pırpırımı yaptım. Son olarak üçüncü pırpırımı da yaptım. Artık ipimi kesebilirim. Başlangıç ipimizi de keselim. Evet, modelimizi düzenleyelim şimdi. Bu şekilde. Şimdi şu pırpırlarımızın üzerine de arkadaşlar renkli pırpırlar yapacağım. Şuraya pembe mesela. Şöyle ortadaki pırpırıma düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Ve yine buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum sizlerden. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde olacaktı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, tekrar daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.